Sevgili arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz ben sansar tuzakçıyım. Yakaladığım hayvanları tahmin ediyorum 27 tane oldu. Yakalayıp videosunu çekiyorum, sizlere izlettiriyorum ve gönderiyorum. Yani benim yapımda öldürmek yok. Şimdi bir tane sansar tuzağım vardı. Onu da bir arkadaşım geldi, istedi, rica etti. Bütün güvercinlerini hep kırmış geçirmişler. Ben de yakaladığın anda dedim, öldürmemek şartıyla dedim, veririm dedim. O da sözünü aldı ve ona verdim. Fakat verdim ama kendim bu sefer tuzaksız kaldım. Benim herhangi bir hayvanım da kalmadı. Ama işte biliyorsunuz bende bir hobi, bir merak o oldu artık bu bende. Şimdi arkadaşlar ben size bunu bir açıklayayım yine tekrardan. Gördüğünüz gibi bunu çekmem için zincir şey yaptım böyle. İp, zincir, çelik halat. Bu gördüğünüz gibi kapağı arkadaşlar. Şu yumurtayı eskisine nazaran bunu değiştirdim. Bunu hazır yumurtayı hemen alsın. Çünkü bazen geliyor, bakıyor, girmiyor içine. Her tarafı kapalı, girmek istemiyor. Şu gördüğünüz ise bildiğiniz gibi tahtaravalli bir şey bu. Bu. Yani bu tahtaravalli böyle. Onun arkadaşlar 80 santim. 80 santim. Her zaman kapağını ben de demirden yapardım. Bu sefer ağaçtan yaptım. Şu gördüğünüz kapı kilidi. Bak böyle kapatıyorsun. Aynı zamanda buna değişik bir şey daha yaptım. Teker taktım bunlara. Yani gidip ağır olması nedeniyle getirip götürmem çok zor oluyordu. Burada bak şimdi gördüğünüz gibi gayet rahat şey. Biliyorsunuz sansar buradan giriyor. Girdikten sonra bu kısımda bir şey yok. Bu kısımda bir şey yok. Ama ortaya gelip buraya bastığı anda kapak kapanıyor. Zaten burası da bir kilitli olduğu için çıkması da mümkün değil. Arkadaşlar hepinizi sevgi ve saygıyla tekrar selamlıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalınız.